Ahmed bin Hanbel kendisine zulmeden Mutezile'nin adamlarına hitaben demişti ya, şimdi beni yalnız zannediyorsunuz ama cenaze gününde belli olacak demişti. Bütün bir Irak, o bilatta ne kadar şehirler varsa Bağdat'a akmışlar. Ortalık toz duman olmuş. Onun cenazesine katılmışlardı. Ona zulmedenler iki üç kişi kaldı. Ver cübbeni diyorlar, ver sarığını diyorlar, vermem diyor. Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti diye takıyorum. Bu Müslümanlığımın alameti diye üzerimde taşıyorum cübbemi. İslam'a ait bütün değerleri muhafaza eden, yani bir sel vurmuş ama bir yamaç görüyorsunuz orada. Bir dağ ihtişamıyla bir alim görüyorsunuz. Gençler buraya gelin diyor. Burada toparlanalım diyor. Ve cenazede milyonlar görüyorsun.